Leblebi var ve dünyada gerçekten her yere leblebi gönderiyoruz. Çorum leblebisinin farkı ne?
Ben bununla, ben bununla onur duyuyorum efendim.
Öyle mi?
Sanatımla onur duyuyorum. Teknolojide çok üstün seviyede olan devletler, milletler dahi nohudu leblebiye dönüştürme tarzını bizim gibi yapamıyor.
Yapamıyorlar.
Şimdi bir insan önce karakterini sanatına yansıtır. Bir de işini iyi yapmak, nesilden nesile sanatı bırakmak.
Evet.
Sanat mukaddes bir aşktır benim. Yani bu duygu ve düşüncelerle sahip olunduğu zaman sanat asırlarca yaşar.
Peki fark ne? Çorum leblebisinin farkı?
Şimdi efendim, siz de takdir edersiniz ki iyi bir ürün imalat edebilmek için önce ham maddeyi çok iyisini, o yapacağınız ürünün işin en iyi uygun olanı seçmek gerekir. Nohudun seçiminde de çok büyük iş var efendim. Yani şöyle bir durum var. Sıradan bir vatandaştan, vatandaştan e, üretici bir nohudu üretici bir vatandaştan almak ayrı bir şeydir. Seçerek al, almak ayrı bir şeydir. Yani yüz tanesi elli beş gram gelecek, tombul olacak. Efendim e, hem on milim üstü olacak. Böyle bir nohut. Biz hediye hitap ettiğimiz için hediye hitap edecek özellikle ürün imalat etmek için nohutta da bir özellikler aramak gerekir.
Yani
Tombul olacak, yuvarlak olacak ve kırsal arazide yetişmiş olacak.
Çorum leblebisinin en büyük farkı yüz gramda yüz tanesi elli beş gram gelecek.
Ha, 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 ha. elli beş gram gelen nohut işlenecek, tombul ve yuvarlak olacak.
Nohut olacak. Tombul, yuvarlak ve arazi, arazi olarak da yüksek rakım.
Ha, şimdi yüksek rakamlı kırsal arazide yetişmiş olacak efendim.
Kırıl.
Biz yani şimdi köylüden almıyorum derken, şimdi biz tüccara ben nohudun nasıl, hangi tür nohutların leblebi olduğunu biz tüccara gösteriyoruz.
Siz
Diyoruz ki efendim, bu nohutları ayrı koyacaksın, eleyeceksin, kaça mal oluyorsa bana ona vereceksin.
anladım.
O bize yarar nohudu ayırıyor, eliyor, yüz tanesi elli beş gram gelmese tekrar bir daha eliyor. Biz o şekilde alıyoruz.
Oluyorsunuz.
Şimdi,
Peki şimdi nasıl kavrulmaya başladı mı nohutumuz?
şimdi efendim az önce leblebiye şu tok, selvi kabak tokmakla imalat ettiğimiz leblebiye dönüştürdüğüm leblebiyi şimdi kızartıyorum ve beşinci ocak işlemini yapıyorum efendim.
Yapıyorsunuz.
Bundan sonra tüketiciye ulaşıncaya kadar bir daha el değilmez, sadece tüketiciye sunulur efendim.
Tüketiciye.
Eğer ben arzu ederseniz, zamanınız varsa kısaca leb, nohudun leblebi dönüşmesi öyküsünü kısaca